Merhaba. Necefsiz Maşrapa, kent ekranında bir yazı köşesi ama anlaşılan bir video köşesi olma yanı ağır basıyor. Neden? Bu bir televizyon haberleri eleştirisi, o yüzden televizyon formatında yani hareketli görüntülerle yapılmasında yarar var. İki, böylesi daha iyi, daha akılda kalıcı oldu ve bu işi yapan şahıs meramını daha keskin anlattığının farkına vardı. Sadede gelelim. Bu bölümde haber merkezlerinde genel kültür mü eksik sorusunu sorduran bir durum, eğlence kanallarımızın ana haber bültenlerindeki haberlerde araya action koyma adeti ve tekrar tekrar aynı görüntü veya içeriği habere sokuşturma sorunu işlenecek. Bunlar genel sorunlar.
Başlığı da yine Doğu Akdeniz'de Türkiye yeni bir Navtex yayınladı.
Kanal D'nin on bir Eylül günü yayımlanan ana haber bülteninde bu sorunlara rastladık.
Doğu Akdeniz'de hem fırkateynlerimiz hem sondaj gemilerimiz çalışıyor.
İki haber üzerinde duracağız.
Doğu Akdeniz'de on iki on dört Eylül tarihleri arasında atış
İlki Doğu Akdeniz'deki gerilimle ilgili. Sözünü ettiğimiz sorunlardan ikisi bu haber içinde. Önce temel coğrafya bilgisi eksikliği olarak görünen sorunla başlayalım. Sunuştan itibaren haberi izleyeceğiz. Tam o sorunlu bölümde duracağız.
da yine Doğu Akdeniz'den Türkiye yeni bir Navtex yayınladı. Doğu Akdeniz'de hem fırkateynlerimiz hem sondaj gemilerimiz çalışmalarını sürdürüyor. Doğu Akdeniz'de on iki on dört Eylül tarihleri arasında atış eğitimi yapılacağı açıklandı. Sahada olan Türkiye masada da diyaloğa hazırız açıklamasını yaptı. Yunanistan'ın arkasında duran Fransa lideri Macron ise bir kere daha Türkiye'ye hedef aldı. Türkiye'nin sondaj çalışmaları yasa dışıdır dedi. Peşinden de yaptırım tehdidinde bulundu.
Zirve Akdeniz krizi gündemiyle toplandı ama çözüm bulmak yerine Macron yine Türkiye'yi hedef aldı. Sondaj çalışmalarını yasa dışı dedi, ardından da Yunanistan'a desteğini yineledi.
İstasyonlar silah kontrol.
Korsika'daki Akdeniz Ülkeleri Zirvesi'ne Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimi dahil altı ülkeyle Akdeniz'e kıyısı olmayan Fransa katıldı.
Akdeniz'e kıyısı olmayan Fransa, bülteni izlerken bu cümleyi işitince eşimle kala kaldık. Nasıl olurdu? Fransa'nın Akdeniz'e kıyısı olduğunu haber yazan biri bilmez miydi? Böyle bir bilgiden yoksun muydu? Türkiye'nin başat ulusal kanallarından birinde böyle bir hata olabilir miydi? Veya üstelik o cümleyi okuyan, denetleyen de bu hatayı nasıl görmezdi veya maazallah o da mı bilmezdi?
Efendim, Avrupa Birliği üyesi olan yedi ülkenin oluşturduğu E U Med veya E U Med yedi ya da Club Med denen bir oluşum var. Fransa Devlet Başkanı Türkiye'ye horozlanmak için bu kerameti kendinden menkul grubu toplamış. Üyeler şöyle: batıdan doğuya Portekiz, İspanya, Fransa, Malta, İtalya, Yunanistan ve Kıbrıs Rum yönetimi. Haritada görüldüğü üzere Fransa'nın Akdeniz'e kıyısı var. Üyeler arasında Akdeniz'e kıyısı olmayan Fransa değil, Portekiz. Belki de haberin metnini yazan Fransa'nın Doğu Akdeniz'de kıyısı olmadığını demek istemiştir ama basireti bağlanmıştır. Yayında bir düzeltme oldu aslında. Sunucu Deniz Bayramoğlu bilgili bir meslektaştır.
Cumhurbaşkanı Macron, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de kıyısı yok ama Türkiye yeni bir yönetimi açıklamasıyla cevap verdi.
Ya kendi farkına vardı ya da rejiden uyardılar.
Bizim sorunumuz Türk halkıyla değil, Erdoğan hükümetiyle ve Ee, Ankara'dan da bize de yanıt gelmişti.
Sonraki haberde zira Fransa'nın Doğu Akdeniz'de kıyısı olmadığını vurgulama gereği hissetti.
Biz sizlere zaten aktarmıştık bu konuyla alakalı.
Ama böylesine bir hata için özür dilemek yerinde olurdu sanki.
Gece yarısı ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sosyal medya hesabından çok çarpıcı bir video paylaşıldı.
Gelelim aynı haberdeki bir başka soruna. Bu çok yaygın bir mesele. Ben buna araya action girme diyorum. Şöyle oluyor, bizim memleketimizin eğlence kanallarının ana haber bültenlerinde bir haber mi hazırlanacak? O haberle ilgili içerikle doğrudan ilgisi olmasa da ne kadar action görüntü ve onun sesi, efekti, patlama, çatlama, bağırma, çağırma vesaire varsa bunlar girilir. Zannedilir ki aksiyona meraklı halkımız haberi ancak o zaman izler. Biraz önce coğrafi hata yakaladığımız haberdeyiz hala. Haberin ana manşeti Doğu Akdeniz'de tansiyon düşmedi. Gerçi denizde bir tansiyon söz konusu değil ya neyse. Haberin içeriğinin özü, odağı şu. Fransa Devlet Başkanı Club Med grubunun liderlerini toplamış, Türkiye'ye vermiş veriştirmiş. Yani bu haber Doğu Akdeniz kriziyle ilgili Korsika zirvesi, zirvede yapılan açıklamalar. Ve bu açıklamalara Türkiye'den tepkiler, diplomatik bazı girişimler. Ama haber alakasız action görüntülerle dolu. Savaş gemileri dalgaları yarıyor, füzeler, toplar ateşleniyor. Hatta araya ne Yunanistan'da ne de Türkiye'de olan uçak gemisi de giriyor. Tatbikat görüntülerinden derlenmiş bir savaş hengamesidir gidiyor. Haberin özüyle Club Med Korsika zirvesiyle alakalı olmayan ama bu habere sokuşturulan action görüntülerini ayıkladım. Haberin seslendirmesini de çıkardım. Action görüntüleri haberde kullanılan dramatik müzik ve efektlerle birlikte yeniden montajladım. Abartmanın dozunu anlamanız için. Buyurun.
İstasyonlar silah kontrol.
Burası Türk Savaş Gemisi. Tamam.
Sanırsınız Akdeniz'de savaştayız. Haberin toplam süresi iki dakika on beş saniye. Haberde savaş çağrışımları yapan tatbikat görüntülerinin süresi toplam bir dakika. Neredeyse haberin süresinin yarısı. Haberi yamultmanın boyutunu varın siz düşünün. Aynı bültenden devam edelim. Bu kez konumuz haberde aynı görüntüyü izleyici anlamazmış gibi bıktırana kadar tekrarlama sorunu. Haberin konusu Fransa Devlet Başkanı'na Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nca verilen dolaylı bir mesaj. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksan sekizde sarf ettiği sözler. Recep Tayyip Erdoğan o zaman kusura bakmayın biz size büyük geliriz, bizi yiyemezsiniz demiş. Bu sözler görüntüsüyle hatırlatılmış. Evet, bugünlere uyuyor ve etkili bir mesaj. Bir kere de tamamı verilse izleyicinin zihnine mıh gibi çakılacak dokuz saniyelik bu görüntü haberde habire tekrarlanmış veya bölüne bölüne verilmiş. İzleyeceğiz. Ekranın sağında kaçıncı tekrar olduğunu belirten rakamları göreceksiniz.
Hazırladığınız bir kurt sofrası var.
Böyle başlıyor sözleri, bizi yiyemezsiniz diye de noktayı koyuyor Erdoğan.
Bizi yiyemez.
Görüntü bin dokuz yüz doksan sekiz yılından dün gece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sosyal medya hesabından paylaşıldı.
Hazırladığınız bir kurt sofrası var. O kurt sofrasında bizleri yemek istiyorsunuz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Erbakan'ın karşısına aday olarak çıkacağı iddiası üzerine gazetecilerin sorularını yanıtlıyor Erdoğan aslında. Sözü de fazla uzatmıyor.
Ama kusura bakmayın, biz size büyük geliriz, bizi yiyemez.
Sadece dokuz saniyelik o yirmi iki yıl öncesine ait videonun mesajı, hedefi, anlamı büyük.
Bizi yiyemez.
Tam da Doğu Akdeniz'de gerilim artarken Fransa Cumhurbaşkanı Macron'dan arka arkaya Erdoğan'ı hedef alan açıklamalar gelirken paylaşıldı video.
Hazırladığınız bir kurt sofrası var. Ama kusura bakmayın, biz size büyük geliriz, bizi yiyemez.
Durumu fark ettiğimde kağıda kaç kere tekrarlandığını da not etmeye başlamıştım. Beşinci tekrarı işittiğimde ve not aldığımda tamam dedim. Bitmiştir. Ama yanılmışım.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun da aynı sözleri aktararak o günden bugüne Sayın Cumhurbaşkanımız milletinden aldığı güçle birçok hain tuzağa tuzak kuranların başına geçirdi diye yazdı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da sözü uzatıp kendimizi yormayalım dedi. Erdoğan'ın Macron'un omzuna elini attığı eski bir fotoğrafı paylaştı. Fotoğrafla tepkisini gösteren bir başka isim de Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'dü.
Hazırladığınız bir kurt sofrası var. O kurt sofrasında bizleri yemek istiyorsunuz. Ama kusura bakmayın, biz size büyük geliriz, bizi yiyemezsiniz.
Aynı içerik altı kez tekrarlanmış. Hepi topu otuz saniyelik vurucu bir haber yapmak ve izleyicinin aklında kalmasını sağlamak varken dokuz saniyelik orijinal sesi tekrarlayarak dört katı uzunlukta toplam otuz altı saniye vermenin ne alemi olabilir ki? Televizyonlarda iyi haberler izlemeniz dileğiyle efendim.